Bugünkü konumuz sizden gelen bir yorumdan esinlenerek çekiyorum bu videoyu. Yorumu da şuraya koyalım. İşte Parfum de Marly Layton artık çok mu N P C parfümü oldu, çok mu yayıldı gibi yorumlar görüyordum zaten. Özellikle TikTok'ta. Ona değinelim. Şimdi iki parfüm yanıma aldım. Bu iki parfüm özelinde konuşacağım. Ama diğer parfümlere de kısa bir değiniriz. Öncelikle Layton'dan başlayalım. Bakın, Layton asla ve asla bu listeye dahil olacak bir parfüm değildir. Layton hala çok özgün bir parfümdür. Evet, yanlış duymadınız. Şu an iddia ediyorum Türkiye'de yüzde doksan dokuz nokta dokuz Layton'ın kokusunu almamıştır. İnsanlar parfüm deyince niş parfüm anlamıyor. İnsanlar parfüm deyince Sephora'ya girip denedikleri parfümü biliyorlar sadece. Ve zaten hepsi giriyor, iki parfüm deniyor. Belki oradan buradan Valentino deniyor falan. Sonra satış danışmanı o size mükemmel bir önerim var. Yeni Dior Sauvage Eau de Parfum hemen deniyorlar. O alıyorlar. Veya işte en fazla en alabilecekleri farklı parfüm Sauvage Elixir olabilir ki o bile hala yaygın bir parfüm değil. Her neyse, e, Parfum de Marly Layton hala çok özgün bir parfümdür. iki bin yirmi dörtteyim. Acaba bunu almasam mı? Başka bir şey mi alsam diye düşünüyorsanız düşünmeyin bile, gözünüz kapalı alabileceğiniz bir parfüm. Layton. Hatta dünya çapında bu böyle. Gerçekten dünya çapında bu böyle. E, parfümün ana vatanı işte hani Fransa'ya gitseniz dahi hala çok özgün bir parfüm. Bana güvenin bu konuda. Çünkü pratikle teorik her zaman uyuşmaz. Evet, parfümle ilgilenen herkes Layton'un adını duymuştur ama parfümle ilgilenen kesim yüzde olarak çok düşük genel halka oranla. O yüzden hani Layton evet isim olarak çok biliyorsunuz, Fragrantica'da falan artık tamam sıktığı gibi yorumlar olsa da gerçek hayatta öyle değil. Asla yaygın bir parfüm değil. Şimdi Parfum de Marly Althair'e değinmek istiyorum. Bakın, Althair yeni bir parfüm ve mu- muhtemelen diyeceksiniz ki yani Althair'in yaygın olmasının ne ihtimali var? Daha iki sene bile olmadı çıkalım. Ama o iş öyle değil. Layton'a göre daha bilindik bir parfüm. Çünkü D N A'sı bilindik. Ya bu vanilya D N A'sı biraz artık bilindik bir D N A. Bu iltifat canavarı vanilya D N A'sı diyelim buna. Tatlı, güçlü, bağıran vanilyalar. Evet, diğer vanilya parfümlerine göre daha özgün. Bu ailedeki parfümlere daha özgün. Özellikle o açılışındaki beyaz çiçekler olsun vesaire. Ama insanlara göre daha bilindik bir parfüm gibi gelebilir. Yani sokaktan birini çevirsek hangisi daha tanıdık geliyor dese, desek Althair derler. Ama gerçekten Parfum de Marly Althair koklamış insan sayısı O da yüzde doksan dokuz nokta dokuzdur. Abartmıyorum, yüzde doksan dokuz nokta dokuzdur. Kimler de koklayacak Althair'i? Yani yine aslına bakarsanız gönül rahatlığıyla sıkabileceğiniz bir parfüm. Ama bunu ben diyorum, ben kendim işte sıkacak olsam Layton'ı tercih ediyorum. Çünkü bana daha güvenli geliyor. Yani artık böyle pişti olmamak mı diyeyim. O korkuyu yaşatıyor biraz. Korku da değil aslında da hani o onu yaşatıyor biraz Althair. Aslında denk gelmez. Althair sıkan birine denk gelmezsiniz yani. Bunu da sıkabilirsiniz. O yüzden sosyal medyaya çok aldanmayın. Özellikle TikTok'ta görüyorum işte. Hatta enteresandır, ben Twitter kullanmam. Geçen Twitter'a girdim. Parfum de Marly Althair hakkında bir yazı gördüm ve bayağı beğeni almış falan hani. Althair eli ayağa düştü yazanlar var. Hani bro ne alaka? Althair nasıl eli ayağa düşsün? Ama şu dediğimin altını çizin. Bakın iddia ediyorum. Althair ileride one million'laşacak. Yani çok bilindik bir parfüm olacak. Ama daha var. Bakın iki sene. Belki üç sene var. Ama Althair çok bilindik bir parfüm olacak. Zaten ilk Althair videomu çektiğimde demiştim ki bu parfüm lokomotif olacak. Layton'un üzerine geçecek. Markanın lokomotifi Althair olacak demiştim. Ve lanet olsun yine yanılmadım. Şu an bile artık Parfum de Marly'nin numara bir parfümü Althair'dir. Satış rakamlarına bakarsanız. Çok beğenisi yüksek bir D N A. Ya Althair'i sevmeyecek canlı varlık yok dünyada resmen ya. Öyle bir sistem yapmışlar ki Parfum de Marly zaten bunu hedefleyen bir firma ama bunda artık yani genel beğeniyi arşa çıkartmışlar. Ama yine de hala bilindik bir parfüm değil. Şurada bir parfüm var. Hoppa. Le Male Elixir, Jean-Paul Gaultier. Bu sosyal medyada çok fenomen bir parfüm. Şişesi olsun, gençlerin, yani gençten kasıt on sekiz yaşındaki gençlerin aşırı benimsediği bir marka oldu Jean-Paul Gaultier. Bu, ee, bunu da o kadar olumlu konuşamayacağım. Bu yaygınlaşıyor. Evet arkadaşlar, bu yaygınlaşıyor. Ama mesela bu parfüm hala <laughs> hala hiç bilinmeyen bir parfüm. Ve Sephora'da satılmasına rağmen hiç bilinmeyen bir parfüm. Çok da özgün bir parfüm aslında bakarsanız. Ama Le Male Elixir yine sıkılır, yine alabilirsiniz Le Male Elixir'i. Ben yine öneriyorum. Özellikle gençlere öneriyorum. Ama denk gelme olasılığınız bir tık daha fazla Jean-Paul Gaultier Le Male Elixir'e. Evet. Layton'ı bu listeden çıkarttık bebeğim. Ya bunu mesela geçen Arjantin seyahatimde çıkar, sıktım, bayağı kullandım. Hava soğuktu çünkü. Çok soğuk hava parfümüm yoktu. Bir Naxos'um vardı. Bir iki gün onu kullandım. Ama genellikle günlük hayatta Layton kullandım. Sabahları özellikle gezerken. Uf, Böyle bir iltifat alma olamaz ya. Ya sanki iltifat magneti gibi yürüyorum. Başka bir magnet gibi yürüdüğümü de söyleyenler oldu. Ama iltifat almaya yürüyor gibiyim yani. Gelen geçen iltifat. Aşırı iltifat alıyor ya. Layton. Altair'i götürmedim. Altair hakkında bir yorum yapmayacağım. Ama Altair tabii daha soğuk hava istiyor. O yüzden götürmedim. Yoksa Altair'i de çok seviyorum. Ve bayağıdır da Altair'i sıkmıyordum aslında. Bugün bir Altair sıkalım. Güzel parfüm. Altair baby.